Akşama kadar bu milleti birbirinize düşman eden, devlete karşı düşmanlaştıran muhabirlersiniz.
Gitmeye çalışıyorsunuz.
Bak dinle, bak dinle, bak dinle.
Röportajcıları kötülemenize rağmen hala kıçından ayrılmamanız.
Ben bak yine ben bir şey söyleyeyim, yine söyleyeyim, bak yine söyleyeyim.
Birazcık gururlu olun, onurlu olun.
Bak ben Erdoğan İmam Hatipli olduğu için sizin Erdoğan'a karşı düşmanlığınız var Erol'cum.
Soru soruyorum.
Evet. Siz Erdoğan'ı bir türlü haz edemediniz. Söz hakkı vermediği zaman benim gururum var.
Birazcık gururunuz varsa bir daha katılmayın röportaja.
Bak bir şey söyle. A Haber'i izlemekten gurur duyarım. Erdoğan'a oy vermekten de şeref ve onur duyarım.
Siz daha düne kadar Fethullah Gülenciydiniz de. Darbeden önce ölseydi gidip türbe yaptırır, her gün ziyaretine giderdiniz.
Muhabirlik yapan Ekrem İmamoğlu'ydu. Sizin bugün destek...
Röportaj yapalım mı?
Ne sorayım? Tamam, sor sorayım.
Abi hala sor soruyu diyorsun ya. Hem bizi o kadar kötülüyorsun, hem o kadar bizi terörist ilan ediyorsun. Bir de hala sor soruyu diyorsun ya. Bize hain diyorsun. Doğru mu? Algıcı diyorsun. Daha dün akşam yorumunu gördüm senin.
Hı?
Ah, burada duruyor. Ne yazıyor abi burada? Her şeyi söylerler. Döner nankörce özgür değiliz derler.
Şey,
Algı yaparlar.
şey Zeda'nın kanalında.
Ne fark eder? Bana da yapıyorsun aynısını.
Zeda'nın tamam. Tamam. Sana diyor bak.
Bana da yapıyorsun aynısını. Birazcık gurur olan insan burada sokak röportajlarını kötülediği zaman gelip burada röportajlara konuşmaya yeltenmez. Bizi burada C N N Türk'le, doğru mu? Kötüledin, terörist ilan ettiniz.
Bu YouTube kanalları, YouTuber'ım derler, YouTube derler. Bunlar hepsi provokasyon üzerine kurulmuş, gerginlik üzerinde para kazanırlar. Bunlar halkı gerçekten kin nefreti kışkırtan, milletin içinde kin nefreti oluşturan kanallar.
Toplumdaki kutuplaşma daha da tırmandırılmak isteniyor.
Ya çekim var mı şimdi?
Hala gelip burada röportaj yapalım mı dediğimde var.
Çekim var mı şimdi?
Hala yeltenmeye çalışıyorsun.
Bir dakika.
Yapalım mı diyorum. Ee, atlamaya, girmeye hiç yani kesinlikle çekinceniz yok bu konuyla alakalı.
Bak.
Ve her türlü hakaret yorumu da siz yapıyorsunuz. Yapmıyor musun?
Söyle.
Burada güzel bal börek oturuyoruz, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Akşam eve gidince ne algıcılığımız, ne şerefsizliğimiz, hükümet kötüleyiciliğimiz, ne hainliğimiz, hiçbir şeyimiz kalmıyor. Her türlü yorumu da yapıyorsunuz. Size hiçbir şey olmuyor. Ben burada röportaj yapan bir kişiyi, röportaj veren bir kişiyi yayınladığım zaman ev hapsi alıyorum. Mahkemelerde uğraşmak zorunda kalıyorum. Ama bir taneniz de çıkıp da demiyor ki ya bu, bu da haksızlık demiyor. Ama size hiçbir şey olmuyor niyeyse. Doğru mu? Size hiçbir şekilde dava açılmıyor.
Peki sen. Şimdi sana sorayım sana.
Senin kaç tane davan var? Senin kaç davan var hakaretle ilgili?
İki tane.
Bu kadar algıcı dedin millete.
İki tane.
Bu kadar hain dedin, şerefsiz dedin.
İki tane daha var. Demedim şerefsiz.
Ee, millete algı yapıyorsunuz.
Hayır. Sen şu anda algı yapıyorsun.
Ülkeyi ülkeyi bölüyorsunuz.
Ama dinle. Sen hep söyle, sen hep konuşacak mısın? Ben konuşacak mıyım?
Daha yaptığın yorum burada duruyor.
Bak tamam.
Algı, aşağılama, kötüleme, küçümseme, rencide etme dünyanın hiçbir yerinde yok.
Doğru. Doğru.
Biz bunları mı yapıyoruz?
Doğru. Bak ama ben ama bak dinle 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 o zaman dinle.
Biz bunları yapıyorsak niye ortak oluyorsun o zaman? O zaman hiç katılmayın bir daha röportajlara.
Bir dakika o zaman sen konuştuğun zaman bir saniye.
Bir daha röportajlara katılmayın o zaman.
Konuştuğu zaman söz hakkı vermediğin zaman benim gururum var.
Birazcık gururunuz varsa bir daha katılmayın röportajlara.
Bak bir şey söyleyeyim.
O zaman bir daha katılmayın.
O zaman söz hakkı vereceksin, ben de cevabı.
Bunlarca bu kadar röportajların arkasından konuşup hala röportaja yeltenmeye çalışıyorsunuz.
Hayır bak dinle dinle. Sen bak dinle, sen algı yapıyorsun. Bak algı, senin yaptığın algı bak. Söz hakkı vereceksin, ben cevabını vereceğim onların.
Hala. Söyle.
Bir dakika. Ben senin şahsınla ilgili bir cümle var mı orada?
Şahsen ben, muhabir olarak ben kim kimden bahsediyorsun orada?
Bekle ama. Bir dakika bırak canım Allah. Ben yine söylüyorum. Diyorum ki ama bekle ben bak bekle dinle ben sana cevabını vereyim.
Kimden bahsediyorsun? Algıcı dediğin kim kim?
Ben yine söylüyorum.
Röportajcılardan bahsetmiyor musun?
Ben yine söylüyorum.
Burada kim devleti küçümsüyorsa, aşağılıyorsa, rencide, hükümet devlet ya da bir dakika şu hükümet yetki yine söylüyorum.
Devleti değil, hükümeti. Değil, aynı şey değil.
Ben de diyorum bak yine kim üstüne alınıyorsa ben ona söylüyorum. Diyorum ki ha, kim burada hangi muhabir provokatörlük yapıyorsa benim sözüm onadır. Bak şu anda halkın yüzde seksen ama bir saniye dinle, ben isim vermedim kardeşim.
Ayhan abi yapıyor mu peki? Daha dün akşam yorumunuzu gördüm.
Bir saniye. Bak halkın bir saniye ama dinle dinle bak.
Ya ekrana da koyacağım, burada da görünecek yani. Daha dün akşam yorum yaptım.
Bu siz bak YouTuber kanalları röportaj veren halkın yüzde sekseni mahkemelik, yüzde otuzu cezaevlerinde, yüzde kırkı ellisi de Tanzimat davalarına mahkum olmuş davalar devam eden insanlar var.
Nereden bu veri? Bu veriler nereden? Mabadımdan. Nereden?
Siz araştırın. Sen, sen kaç tane dava sen kaç tane dava gördün?
Uyduruyorum. Nereden? Benim nereden baksan altmışın üzerinde davam var.
Senin altmış tane davan varsa burada da vatandaş devlet yetkililerine bir şahsa A K P, C H P, M H P, H D P hakaret ettiği zaman şahıslara direkt dava açılıyor.
Hakaret zaten ettirmiyorum ben.
Direkt dava açılıyor.
Hakaret edeni ben uyarıyorum.
Ben de sana demek ki ben demek sana söylemiyorum.
Etme diyorum. Hakaret etme.
Ben diyorum ki bak.
Benim ceza aldığım dosyayı belki biliyorsun, belki bilmiyorsun. Ben söyleyeyim.
Biliyorum.
Vatandaş burada İsrail'e İsrail'e hakaret ediyor.
Küfür ediyor. İsim almadan küfür ediyor.
İsrail'e diyor ki İs- İsrail'e bu niyet okumaya girer.
İsrail'de değil. Direkt Erdoğan'a küfür ediyor ya.
Niyet okumaya girer bu. Yaptığın niyet okumaya girer.
Direkt şahsa küfür. Peki.
Adamın orada isim veriyor mu? Başımızdakiler diyor mu? Erdoğan diyor mu? Reis diyor mu? Bu ülkeyi yönetenler diyor mu?
İsim almaz. Ülkeyi, ülkeyi yöneten kim şu anda? Adam diyor.
Ülkeyi yönetenler de demiyor ama.
Bak adam diyor ki affedersin senin karı, senin eşini böyle böyle yaparım diyor.
Adam diyor ki o, o bomba, o bom, o çocukların kafasına bomba atanları diyor.
Peki. Peki bu sözü kime söylüyor?
Konumuz bu değil.
Tamam.
Konumuz bu değil.
Bak yine söylüyor.
Konumuz röportajcıları kötülemenize rağmen hala kıçından ayrılmamanız.
Erol'cum bak dinle. Bak dinle. Bak dinle. Ben bak yine ben bir şey söyleyeyim. Yine söylüyorum. Bak yine söylüyorum.
Birazcık gururlu olun, onurlu olun.
Bak ben de diyorum ki gururu olan, bak dinle, bak diyorum.
Sandık başında dik duramıyorsunuz. Bari burada dik durun.
Ben de diyorum ki bak dinle. Gururu bak dinle.
Sokakta dik durun.
Ben de diyorum gururu olan, şerefi olan, haysiyeti olan hiç kimse bu ülkede trollük yapmaması lazım.
Ben senin bir tane kanalda görmedim ki gerçekten gidip, ben gerçekten bir tane kanalda gidip de kavga ettiren kanallara gidip konuştuğunu görmedim.
Ben trollük yaptım gördün mü? Bak bir şey söyleyeyim. Dinle. Kimin?
Sen biliyorsun o kanalları. Gerçekten milleti kavga ettirip onlara git söyle o zaman.
Ben onlara da söylüyorum. Onlar da yap. Onlar da yapıyorsa onlara da söylüyorum. Ben de diyorum ki kim provokatörlük meydanlarda yapıyorsa.
C N N Türkiye konuşuyorsun, diyorsun ki bu sokak röportajları diyorsun, genelleme yapıyorsun.
Bak bak yine söylüyorum. Hangi bak hangi bak dinle bak yine diyorum ki hangi muhabir buralarda provokatörlük yapıp halkı kışkırtıp birbirine kavga ettirip devlete karşı partilere karşı düşmanlaştırıyorsa, algı yapıyorsa, yalan algı, sahte algı yapıyorsa benim sözüm onadır.
Aralarında böyle insanlar var demiyorsun.
Kim üstüne alıyorsa benim sözüm onadır. Ben senin şahsını verdim mi?
Peki şahsi olarak bizim yorumlarımıza niye yapıyorsun?
Verdim mi ben senin şahsını?
Yorum yapıyorsunuz evet.
Ben altını yorum yaparım. Herkes yapıyor.
E tamam, herkes yapıyor da herkes direkt benim paylaşımımın altına algıcı yapıyorsunuz.
Hakaret var mı benim benim yorumlarımda hakaret? Benim yorumlarda benim yorumlarımda hakaret var mı?
Yazıyorsunuz.
Var mı?
Algıcı demek, hain demek, ülkeyi kötülüyor demek.
Hain diyor, hain yok. Ben hain hiçbir zaman kullanmadım.
Bu vatan haini değil mi?
Hayır ben hainlik.
Vatan haininden büyük şey mi var?
Peki sizin kanallarında, kanallarınızda burada Cumhurbaşkanı Erdoğan'a kim bu enflasyonu yükseltmiş ya o vatan hainidir diyenlere müsaade edip konuşturuyorlar. Ben ne zaman hain? Ben de diyorum ki hangi muhabir, YouTuber kanalı hangisi bu kanallarda, bu meydanlarda bir saniye trollük yapıyorsa, provokatörlük yapıyorsa benim sözüm yine net söylüyorum yine onlaradır
Bir şey soracağım.
Provokatör olduğu o kadar bariz belliydi ki.
Sayısı her geçen gün artan bu sokak röportajlarındaki tartışmalar çoğu zaman gündeme oturuyor. Ve
Ben röportaj verdim mi C N N'e?
diyorum.
C N N Türkiye röportaj verdin mi?
Verdim.
Orada dedin mi sokak röportajcıları milleti birbirine düşürüyor dedin mi?
Evet söyledim.
E hala niye gelip burada röportaj veriyorsun?
Hayır bak ben ben sen bir dinle beni. Ben yine söylüyorum.
O zaman düzgün röportaj vereceksin.
Bak bak dinle dinle. Bir dakika bak yine söylüyorum.
Diyeceksin ki yapan kötü niyetli insanlar var.
Bak ben yine sen kanalında da seni bak dinle. Senin kanalda da bak senin senin kanal senin kanalda da söylüyorum.
Kötü niyetli kanallar var diyeceksin. Belirteceksin özellikle.
Bak senin kanalda yine söylüyorum. Ben devlet yetkililerine burada çağrı yapıyorum. Bak senin kanalda söylüyorum.
Bakın sizin oradaki konuşmanız vatandaşa yansıyor.
Bak dinle, bak dinle. Ya yine söylüyorum, yine söylüyorum.
Buradaki insanları manipüle edip bizim üzerimize gelmesini sağlıyorsun.
Bak hemşerim. Yine söylüyorum. Bak senin kanalda söylüyorum. Diyorum ki devlet yetkililerine diyorum ki bilgili ama konuştur beni.
O zaman C N N'e de öyle söyleyecektin.
Bak diyorum ki dinle.
C N N'e de öyle söyleyecektin.
Bilgili bak dinle. Bilgili, birikimli, donanımlı, basın kartına sahip, sokaklarda röportaj yapabilme ehline sahip olan, nasıl bir market açıyorsan, bir bakkal açıyorsan, on yere başvuruyorsan, ruhsatını alabilmen için mikrofonu eline sokaklarda röportaj yapıp halk arasında provokatörlük yap. Ben diyorum vergiye kim tabiyse denetilir, hesap verilir ve müsaade edersin gelirsin burada özgürce bir röportajını yaparsın. Yani devlet sen yaptığın röportajda hesap vermiş olacaksın.
Birincisi bunu sorgulamak size düşmez. Varsa bir bir şikayetin varsa, bir şikayetin varsa şikayet edersin.
Şu anda kimse hesap veremiyor ya. Kim?
Dersin ki bu insan vergi vermiyor.
Ben kimse şikayet etmiyorum. Ben ben söyledim.
Bak sarı basın kartı yok vesaire şikayet edersin.
Bak ben Sine Türkiye söyledim. A Haber'e söyledim. Kanal yirmi dört'e söyledim.
Seni zaten başkası yayınlamaz.
Halk T V, Halk T V'ye de söyledim. Sine Fox T V'ye de söyledim.
Seni zaten A, A Haber yayınlar, A T V yayınlar, anca o yayınlar.
Bak Fox, ben Fox T V'ye de söyledim. Bak ben A Haber'i seyretmekte gurur duyuyorum. Sen de Halk T V seyretmekte gurur duy. Ben ben ha, ben A T V A Haber'i seyretmekte gurur ve şeref duyuyorum. Sen de Halk T V ki seyrediyorsan o da senin sorunun, benim sorunum değil. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı, yine söylüyorum. Bu ülkede dünyanın hiçbir yerinde, bak geçen gün bir tane kanal burada vardı, sen değil mi? Dubai kanalı. Adam arkada bize gülüyordu. Diyor ki dünyanın hiçbir yerinde yok ki sokaklarda devletini kötüleyen, aşağılayan, küçümseyen hiç kimse, hükümet devlet ya canım Allah.
Devleti değil, hükümeti. Hükümeti.
Devleti yönetin şu anda. Hiçbir dünyanın hiçbir yerde yoktur ama bizim ülkemizde mikrofonu eline alan hiçbir birikimi bak diyeyim.
Ben de şundan bahsediyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Sen de onların götünden ayrılmıyorsun.
Geçen geçen gün burada bak bak dinle.
Ben de bunu anlatıyorum sana.
Geçen bir tane kanal burada bak dinle bir de bak.
Hem eleştiriyorsun hem peşinden ayrılmıyorsun. Bu nasıl bir tezat?
Geçen bir tane bak dinle yine söylüyorum. Bir tane muhabir burada soruyor. Bismillah'ın anlamı nedir? Adam camide çıkıyor. Soru soruyor. Adam soruyor diyor ki kardeşim Bismillah'ın sen soruyor da bana sen biliyor musun? Muhabir kendisini bilmiyor ama soru sormayı biliyor. Bismillah'ın anlamı nedir diyor kardeşim. Önce sen bileceksin. Madem bu mikrofonu eline alıyorsan önce sorduğun sorunun cevabını bileceksin. Bilmiyorsan sormayacaksın.
Tamam.
Senin yaptığın provokatörlüktür.
Tamam ben söylüyorum o zaman sana. Senin izleyip de beğendiğim dediğin A Haber'de T L Amerika'daki doları sarstı. Amerika'da gündem yarattı. Korku saldı Amerika'ya dediği zaman
T L'ye dönüş hamlesi Amerika'yı endişelendirdi.
Türkiye parasına sahip çıktı, dünya devlerini endişe sardı.
ben inanmıyorum ve biliyorum öyle olmadığını. Sen onlara inanmaya, onları izlemeye devam et.
Peki, peki sana bir şey söyleyeyim.
Tamam.
Öz, bir saniye, böyle Halk T V, bir dakika, Halk T V, bir dakika, Halk T V, Halk T V, Tele bir, Halk T V, Tele biri, Halk T V, Tele biri izlediği zaman ben kendimi yabancı ülkede hissediyorum.
Bir daha rica ediyorum benim kanalıma sokaktan al haberine röportaj bir daha verme. Yeltenme de.
Ben sanıyorum ben başka ülkedeyim.
Tamam izlemezsin bu kadar. İzlemezsin.
Bakın işte muha- sizin yaptığın, sizin desteklediğiniz muhalefet var ya.
İzlemezsin bu kadar.
Özgür Özel on beş, bak dinle.
Ben muhalefet falan desteklemiyorum. Ben hepsini eleştiriyorum.
Özgür Özel, bak dinle.
Alnım da açık.
Abi dinle.
Hiçbir partiye de bağlı değilim.
Bak dinle, ben de söylüyorum. Özgür Özel on beş Temmuz'da
Beni ilgilendirmiyor Özgür Özel.
Tekirdağ'da bak bir dakika kelime söyleyeceğim.
Ben şu an onu konuşmuyorum.
Bir kelime özgür bak dinle.
Beni Özgür Özel ilgilendirmiyor. Şu an bizim konuştuğumuz şeyin hiçbir alakası yok.
Özgürlük abi tamam okey cevap vereceğim. Öz, bir ben konuşurum.
Ben sizden bir şey rica ediyorum. Bir daha sokaktan al haberine rica ediyorum, röportaj yapmayın.
Söz hakkım varsa bak. Söz hakkım varsa Allah'ın kulu gelse bak dinle.
Hayır, yaparsanız da ben bugüne kadar ben bugüne kadar ben bugüne kadar hiç kimseye röportaj vermeyin demedim.
Hiç kimse bunu engelleyemez Erol'cum bak dinle. Er, burası burası bu dekon bak demokrasi verdi olduğu bir ülkedir.
Size söylüyorum ilk defa.
Ben konuşurum. Söz hakkı verene konuşurum.
Tamam, ben ben bir daha size söz hakkı vermek istemiyorum.
Vermeyene de benim umurumda değil. Bak şimdi söylüyorum.
Bir daha teklif de etmeyin.
Verme umurumda değil.
Tamam, teşekkür ediyorum o zaman.
Sen ben burada gelirken sen konuşur musun diye teklif eden sensin.
İyi günler. Bakayım dedim, hala yüzsüzlük yapacak mısın?
Ne yüzsüzlük?
Evet ya.
Ben hırsızlık mı yaptım? Dolandırıcılık mı yaptım? Sizin bak siz akşama kadar bu milleti birbirinize düşman eden devlete karşı düşmanlaştıran muhabirlersiniz.
Arkasında konuştuğunuz insanlara hala destek gitmeye çalışıyorsunuz. Aynen ha.
Ben ne yaptım? Ben siz yapıyorsunuz.
Ha böyle ha.
Ben yapmıyorum.
Ha aynen işte böyle abi.
Eğer bu ülke bak eğer bu ülkede adalet varsa bak dinle.
üç üç dakika konuştuk, hemen düşünceleri çıktı ortaya.
Eğer bu ülkede bak dinle. Eğer bu ülkede adalet varsa, eğer hukuk varsa bir kere şu YouTuber kanalların denetilir, hesap verir, yasa getirmesi lazım. Böyle sokakta mikrofonu eli bir dakika mikrofonu eline alıp da devlet başkanı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a akşama kadar bu meydanda rencide edici, hakaret edici röportajlar yapıyorsun.
Önce devleti soyanları denetlesinler, tamam mı? Sıra sonra bize gelir. Önce devleti bizi devleti soyanları denetlesinler. Tamam.
Sen bir gün muhalefetin hatalarını sordun mu?
Sordum.
Bak ekmek sekiz lira oldu.
Sordum. Sordum.
Yüzde altmış zam geldi. İspark'a bir dakika İspark'a zam geldi.
İzledin mi? İzlemeden etmeden konuşuyorsun.
Suya zam geldi. Bunları sordun mu?
Sordum evet. Aç bak kanalıma.
Özgür bak Özgür Özel un ucuz diye Tekirdağ'da miting yapıyor.
Ya beni Özgür Özel ilgilendirmiyor.
Ekrem İmamoğlu un pahalı diye ekmeğe zam yapıyor.
Ben onu da eleştiriyorum diyorum.
Bir de bunları söyleyin.
Anlamıyor ki adam.
Çan, bakın siz bak diyorum Erdoğan bak dinle.
Ben hepsini soruyorum. Hepsini soruyorum. Sen algıcı bir daha demeyeceksin. Bir daha benim altımda yorumları da görmeyeceğim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan osurursa osurursa piyasada soruyorsunuz. Gündem yapıyorsunuz muhalefetin para kulelerini C H P'nin para kulelerini bile gündem yapamadınız.
O kadar ekonomiyi o kadar boktan bir duruma getirdiniz ki osursanız dolar değişiyor çünkü.
Soramadın. Sordun mu? Bir dakika. Şişli'de giden, Şişli'de, Şişli'de giden yirmi dokuz can hesabını sordun mu?
Anladın mı?
Antalya'da teleferik kazasının hesabını sordunuz mu? Ekrem İmamoğlu bir dakika.
Aynen, iki aylık belediye başkanı onu soracaktık değil mi?
Ekrem İmamoğlu yüz yirmi euro, euro jet uçak kiraladı, milli maçı izledin. Sordun mu? kırk gazeteciyle yirmi iki trilyon İstanbul hakkının, fakirin, fukaranın, yetimin, emeklinin hakkını yirmi iki trilyonu tatile verdi.
Sen Dayı parayı sıra sıra bir dakika.
Sordunuz mu? Sorguladınız mı? Sizin bak sizde öyle bir yürek yok yok.
Peki bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Sizde o yürek yok bak siz.
Sen madem bu kadar röportaj verdin.
Sizde o yürek yok yok bak dinle.
Sen hiçbir gün Ensar Vakfı'na tecavüze uğrayan çocukları sordun mu?
Sizde o yürek yok bak.
Konuştun mu?
Ben sorarım bak sorarım ben hesap soruyorum.
Gündeme getirdin mi? Sordun mu? Sorarım değil, sordun mu?
Sizde o yürek bak dinle. Siz muhalifsiniz, siz tarafsınız bak.
Mangal yapma, mangal yapma, çevirme.
Siz bak Erdoğan İmam Hatipli olduğu için sizin Erdoğan'a karşı düşmanlığınız var Erol'cum.
Soru soruyorum. Hiç alakası, hiç alakası, alakası yok.
Evet siz Erdoğan'ı bir türlü haz edemediniz ama bak iki bin yirmi sekizde yine Erdoğan gelecek, onu haz edeceksiniz bak.
Şoför şu anda o, şoför. Arabayı, arabayı yöneten o.
iki bin yirmi sekizde de Erdoğan'ı haz edeceksiniz.
Ekonomiyi yöneten de o.
Bak İmam Hatipli olduğu için bir türlü her zaman Erdoğan'ın en büyük kusurunu, hatasını burada meydanlara taşıdınız.
Aynen.
C H P'nin en ufak kusurunu taşıyamadınız. Ben sana sıralıyorum ya.
Benim imam hatiplere değil, badem bıyıklara alerjim var.
Sıralıyorum bak. Ekmeğe üç lira zam geldi.
Badem bıyıklara alerjim var benim.
Ekmeğe üç lira zam geldi. Sordun mu? Yüzde altmış.
Niye geldi? Niye? Onu konuş.
Bak toplu toplulaşım tam tam bilet yirmi beş lira oldu.
Niye geldi? Ama rica ediyorum bir daha konuşma. Aynen.
Taşıdın meydana. Tam bilet yirmi beş lira sorsana.
Tamam, sen bir daha benim kanalıma konuşma. Sen git A Haber'e söyle.
Sen bana haber bak dinle.
Yayında mısın bakayım. Bakalım yayınlıyor mu?
Ben A Haberi bak dinle. Ben A Haberi izlemek dinle.
Tamam, sen git. Sen bu haberleri A Haber'e söyle.
Bak dinle dinle dinle.
Bakayım yayınlıyor mu?
A Haber'i izlemekten gurur duyarım. Erdoğan'a oy vermekten de şeref ve onur duyarım. Hadi.
Alkış, bravo.
Benim için reis yeryüzü.
Bravo.
Yüzyılın lideri Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermekten şeref duyarım.
Bravo. Tamam, bir daha benim kanalıma konuşma ama.
Umurumda değilsin. Bana ne ya?
Tamam.
Yayınlarsın kesmeden.
Baştan sona kesme yok. Kesinlikle. Zaten izlediğin ve kendini benim kanalımda izlediğin son video olacak.
Ben her zaman reisçiyim.
Ya o bana ne?
Keyifle.
Siz daha düne kadar Fethullah Gülenciydiniz de. Yarın bir gün reisi de tanımayacaksınız.
Senin Ekrem İmamoğlu dediği adam Samanyolu T V'de bak Fethullah Gülen'in kanalında spikerlik yapan, röportaj, muhabirlik yapan Ekrem İmamoğlu'ydu.
Bak buraya söylüyorum. Bak buraya söylüyorum. Sizin, siz yarın bir gün onu da tanımayacaksınız. Darbeden önce ölseydi gidip türbe yaptırır, her gün ziyaretine giderdiniz.
Sizin bugün desteklediğiniz Ekrem İmamoğlu Samanyolu T V'de muhabirdi, muhabirlik yapıyordu hemşerim.
Ben desteklemiyor, beni ilgilendirmiyor. Bak beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmiyor.
Onlar da görün. Onlar da görün. Onlar da görün.
Yargılansın o zaman, yargılansın.
Görün.
Yargılansın.
Görün. Bir de muhalefetin hatalarını bak, İstanbul tam bilet yirmi lira oldu.
Nerede yargı o zaman? Çok boş yapıyorsunuz ya. Tamam, verdiği son röportajdı.
Tam bilet yirmi beş lira oldu. Kazık kazık.
Verdiğin ve kendini göreceğin son röportajdı. Güle güle.
Biraz Ekrem
Güle güle, güle güle. Güle güle.
Geçimler eee, her sene biraz daha kötüye gidiyor. Sadece ben kendim için konuşmayayım. Eee, halkı da gözlüyorsunuz. Burada kaç kişiyle günde röportaj yapıyorsunuz. Bu meydanlarda olsun, farklı meydanlarda olsun.
beş yüz altı yüz.
Kişiyle röportaj yapıyorsunuz ve gelen tepkileri de görüyorsunuz. Evet. Ve ne zaman bu ekonomiden şikayet edilse e, cevap olarak e, muhalefet, yok FETÖ, yok e, dış güçler sürekli aynı şey gündem.
Dış güçler.
Yani ağızda sakız gibi aynı şeyi şaklatıp duruyorlar. E, elbet e, şey dedi yani biletten arkadaş bir beyefendi vardı yani biletten şikayet etti. E şimdi benzine zam gelirse bilet artmayacak mı? Bu kadar basit. Çalışan ne denir? E, elektriğe zam gelince geldi, yeni geldi.
yüzde otuz sekiz zam yapıldı, evet.
E, yam yapınca e şimdi bu un fabrikası maliyetleri artıp da bunu yansıtmayacak mı? Ya sorunun kaynağına bakalım kardeşim. Sorunun kaynağına, sorunun kaynağı belli. Sorunun kaynağı belli. Bu kadar basit. Çok teşekkürler, sağ olun.
Peki, teşekkür ederim.